Arıyor seni yorgun gözlerim. Kanıyor deva bulmaz yüreğim. Orada karşımda durur hayalin. Hatırlatır bu semtin sokakları. Unutamam sessizce gidişini. Özler dururum o bakışlarını. Kabus olup böler uykularımı. Seni söyler bu semtin sokakları. Seninle her dem bahardı mevsimler. Çiçeklerle doluydu bağ bahçeler. Coşkun akardı ırmaklar, dereler. Sana ağlar bu semtin sokakları. Uzak oldu yakınlar sen gidince. Eğlenemem yanımda olmayınca. Sızlar yüreğim kokun gelmeyince. Sen gibi kokar bu semtin sokakları. Ağardı Kul Fatih'imin saçları. Bitmez hata affedilmez suçları. Gelemez misin? Gelemez misin aşıp o yolları? Adın söyler bu semtin sokakları. Gelemez misin? Aşıp o yolları. Adın söyler bu semtin sokakları. Adın söyler. Şiir Aşık Kul Fatih. Seslendiren SernilDestina.